Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Küresel piyasalar Fed'in faiz indirimine gideceği yönündeki beklentilerin güçlenmesiyle haftaya pozitif bir başlangıç yaptı. Geçen hafta açıklanan zayıf istihdam verilerinin ardından yatırımcılar ekonominin yavaşladığına ancak resesyona girmediğine dair sinyallerle politika gevşemesi umutlarını artırdı. Fed'in faiz indirim patikasını temkinli tonda sürdürmesine neden olan hizmet enflasyonunun son durumda yeniden kritik seviye olan yüzde üç seviyesini aşmasına karşın beklentinin altında gerçekleşen Ağustos ayı tarım dışı istihdam verisiyle öne çıkan resesyon endişelerinin faiz indirim beklentilerini güçlendirdiğini gözlemlemiştik. Öyle ki geçmiş aylara ilişkin verilerde yapılan revizyonlarla beraber iş gücü piyasasında pandemi döneminden bu yana en zayıf artış serisi dördüncü aya taşınmıştı. Bu noktada Fed Başkanı Powell'ın Jackson Hole Sempozyumunda enflasyonla mücadelenin sürdüğünü vurgularken iş gücü piyasasındaki yumuşamayı gerekçe göstererek faiz indirimleri için alan oluşabileceğini işaret etmiş olmasının da etkisiyle Fed'in Eylül ayında yirmi beş baz puanlık faiz indirimine gideceği yönündeki olasılığa kesin gözüyle bakılıyor. Ancak elli baz puanlık indirim ihtimalinin de gündeme geldiğini takip ediyoruz. Yıl sonuna kadar Fed'in iki faiz indirimine gitmesi bekleniyor. Bu sabah Asya piyasalarında ise A B D cephesindeki iyimserliğin etkisinde pozitif eğilimli seyir takip ediyoruz. Özellikle Fed'in Eylül ayı F O M C toplantısına ilişkin artan faiz indirim beklentilerinin risk algısını desteklemesiyle teknoloji sektörü hisselerinde alımların yoğunlaştığını izliyoruz. A B D vadelileri ise bu sabah pozitif seyir izliyor. Bugün Amerika'da küçük işletme iyimserliği verisini takip edeceğiz. Hatırlatmak gerekirse Temmuz ayı verisi aylık bazda bir nokta yedi puanlık artışla yüz nokta üç seviyesine yükselmişti. Yurt içi tarafa bakacak olursak haftanın ilk işlem gününde para politikalarını merkezde tutan küresel piyasalar hafif pozitif bir eğilimi izlerken dün Borsa İstanbul'un negatif ayrıştığını takip ettik. Özellikle on beş Eylül'deki C H P kurultayı davası öncesinde gerilimin yüksek seyretmesi yatırımcıları temkinli tarafta tutuyor. Bu çerçevede endeksin dün günü yüzde iki nokta altı oranında düşüşle on bin dört yüz kırk dokuz puan seviyesinden tamamladığını takip ettik. Küresel risk algısındaki olumlu görünümün etkisiyle endeksin güne ılımlı alıcılı başlangıç yapacağını tahmin ediyoruz. Bugün yurt içinde veri takvimi sakin seyredecek. Perşembe günü Merkez Bankası P P K toplantısından beklenen faiz indirimi hisse senetleri açısından destekleyici bir unsur olarak öne çıksa da büyüme ve enflasyon dinamikleri nedeniyle daha önce ortalamada üç yüz baz puan olan faiz indirimi beklentisinin iki yüz baz puana doğru revize edildiğini de belirtmek isteriz. Herkese iyi seanslar.